Onur Bey mesleğinde çok ileri bir insan, onu herkes kabul ediyor ama Onur Bey insan olarak da mükemmel bir insandır. Kıskançlığı öyle benim bildiğim kadarıyla yoktur. Hem başarılarını hem olanaklarını paylaşmayı seven bir insandır. Dünyadaki bütün toplantılarda baş konuşmacıdır benim bildiğim kadarıyla. Ve hepsinde de en iyi konuşmaları, orijinal, onu tabii meslektaşları daha iyi değerlendirir ama yapan kişidir benim bildiğim. Ve biz onunla gururlanırız öyle bir ağabeyimiz, arkadaşımız olduğu için ve onunla kısa bir müddet olarak da meslektaş olarak teşrikli mesai yaptığım için ben kendimi şanslı sayarım.
Onur'a itimat edebilirsiniz. Her şeyinizi son derecede rahatça söyleyebilirsiniz.
Onur abi beyninin sağ yarısıyla sol yarısını aynı derecede kullanabilen, bu yüzden güzel konuşan, ağzı iyi laf yapan, güzel yazan ve bir taraftan da eli çok iyi bir insan, çok çalışkan ve hırslı bir insan da olduğu için hak ettiği yere hak ettiği şekilde gelebilmiştir.
Ondan sonra buraya benim tanıdığım 5 kişiyi gönderdi. En az 5 kişi ben biliyorum. Bunlardan bir tanesi de benim. Ve her birimiz oraya gittiğimizde Onur Bey gönderdi sizi değil mi? Eminiz ki sizle biz çok iyi çalışacağız. Yani her gittiğimizde bu lafı duyduk.